Sürücü belgesi iptal edildiği ki çok nadirdir bu. Bu bunda eğer bir araç kullanan denetime yakalanırsa on kat. Aynı bu şekilde taslağımızda yer alıyor. Dur ihtarı. Daha iki gün önce verdim ben bunu. Jandarmamızın denetiminde durmayıp da jandarmamızın üstüne motoru süren bir motosiklet kullanıcısı arkadaşımız, kendisine ikaz ediyoruz. Aynı zamanda adli süreçte başlatıldığını da belirtmek istiyorum. Dur ihtarının daha önce iki bin yüz altmış yedi liraydı. Caydırıcılığı yok. Update yapmamız lazım. Dur ihtarına uymayarak kaçarsanız kırk yedi bin lira, altmış gün belgeyi alırız, altmış gün aracı ne yaparız? Men ederiz. Şurayı bir okuyun. Psikoteknik değerlendirme ve psikiyatri uzmanına da muayene zorunluluğu getiriyoruz. Devam ediyoruz. Kırmızı ışık. Değerli kardeşlerim, değerli arkadaşlar, mevcut durumumuz bu. iki bin yüz altmış yedi lira. Bir yıl içerisinde üç kere altı ihlal, dokuz ihlal olduğu zaman otuz, kırk beş, altmış gün sürücü belgesi geri alınır deniliyor. Ama biz caydırıcılıkla ilgili taslağımızda kırmızı ışıkta geçmek birincisinde beş bin, ikincisinde on bin, üçüncüsünde on beş bin otuz gün, dördüncüsünde yirmi bin altmış gün, beşincisinde otuz gün doksan gün. Eğer bir yıl içerisinde altıncı defa düşüyorsa ehliyet iptal. Rakamda seksen bin lira hem göz doktoruna gönderiyoruz, bir muayene olsun. Çünkü kırmızıyı seç, bir alkışlayın bunu bir. Ben, ben bunu söylerken Allah için mahcup oluyorum. Ama kırmızı ışıkta yıl iki bin yirmi beş halen durmamakla ilgili bir özgüven varsa biz bu özgüveni bu şekilde sınamak istiyoruz. Bir yılda üç yüz altmış beş gün en son cezadan geriye doğru altı kez oldu mu onun ehliyetini alıyoruz biz. Sıfırdan gitsin, tekrar ehliyet sınavına girsin. Ve seksen bin lira ama ondan önce bir göz doktoruna gitsin. Bir psikiyatri uzmanına gitsin. Psikoteknik değerlendirme sürecine girsin. Bir tanıyalım arkadaşımız, yani kendisine bir, o da update etsin. Haklıyız mı burada?